Sizi yakalayacağım.
Allah, bu kim? Aa, aha, kaçabiliyormuşuz buraya.
Karanlıkta gözüm kara.
<laughs>
Aha.
Aa. <laughs> Aa, herkesi yiyor kız bu. Anam bu ne böyle? Oyuncağı da var bunun.
Kaçamayacaksın.
Allah geliyor. Eyvah, peşimi bırak küçük bebek. Hayır.
Gelin buraya. Gel buraya.
Eyvah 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 eyvah. Yakalandım yakalandım yakalandım. Oh be. Oh. Şöyle ışıkları açayım da. Oh, bebek gitti Nisa, gördün mü?
Evet.
Oh be, kurtulduk bu bebekten. Aa, fenerimizin ışığı sönüyor.
Evet ya şükür. Aa, bitti şarjı. Dolsun mu? Şarj dolmadı.
Evet evet, şarjı da olsun bir şöyle.
Allah cezanı.
Allah. Diğer bebek de soldaydı, gördün mü? Bak o da burada ha.
Biliyorum. Allah.
Ya arkadaşım gider misiniz ya?
Evet evet giderim.
Oh be, kurtulduk. Evet, şimdi şeker toplayacağız.
Evet.
Bazı odalara gireceğiz.
Ayıcık da toplayacağız.
Şekerlerimizi, ayıcıklarımızı toplayacağız. Ondan sonra bölümü hızlıca bitireceğiz.
Evet. Onlar bizim.
Değil mi kızım?
Onlar bizim aletimiz. Allah.
Allah!
Benim kolum olmayabilir ama sizi yerim. Hap hap hap.
Allah! Yeme bizi, yeme bizi ne olur.
Evet yeme. Gelin buraya.
Allah!
<laughs> Gelin.
Bu ne kız?
Vallahi bilmiyorum.
Aa!
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bu ne diyor? Aç diyor. Tamam basıyorum. Açılmıyor.
O zaman başka bir aşağı almamız lazım.
Şeyleri mi? Acaba bu şekerleri mi toplayacağız komple?
Fenerimizin ışığı daldı. Fenerimizin ışığı daldı.
Bak bu karşıda bir yer gösteriyor Nisa'cığım.
Evet, oraya gidelim.
Oraya bakalım. Ha, fenerimiz de fullendi.
Evet.
Madem fullenmiş biz de buradan uzayalım hemen. Şu karşıdan geç, şu tünelden geçeceğim. Bak birileri koşuyor.
Hı hı.
Anam, bebeğin sesini duydum kız.
Ben de. Gelin buraya. <laughs>
Allah. Ay. <laughs>
Gel buraya.
Git bebek git. Git peşimi rahat bırak. Git bizi rahat bırak kardeş. Ama benim oraya git.
Fenerimizin şeyi gitti.
Bir şey diyeceğim. Bana bir fikir ver. Oraya gitmem lazım. Bu bebek nerede şu an?
Bilmiyorum. Gitti bir yerlere.
Nereye gitti belli değil ya.
Abi orada kaçacak yerleri biliyordum en azından.
Niye?
Burada onu da bilmiyorum ha.
Harbiden. Bu kapıyı açacaksın.
Aha.
Aç. Ha, şeker, şeker.
Aa, şeker oldu.
Şeker, şeker.
Aa, bunu da aldım. Bura ne? Oo, ışınlandım.
Evet.
Oha.
İşte gidiyor özel harekat.
<laughs> Nisa bir şey diyeceğim. Bizde mavi anahtar var değil mi?
Harekat olduk.
Buranın anahtarı olmadığı için giremiyoruz.
Evet. Hayır. Buradan zıplaya zıplaya anahtarı alacak. Onun anahtarı başka bir yere anahtarı var.
Ay bu ne?
Bunu bilmiyoruz.
Aa, patlıyor.
Hızlı geçmek gerekiyor. Hızlı hızlı. Biraz hızlı olacak.
<laughs> Yavaş mı diyorsun bana?
Kırmızı yok bizde. Evet.
Vay be, ben gerçekten yavaşım. He, göreceğiz.
Evet. Çok yavaş.
Aha, burayı açtığıma göre.
Aa.
Oo.
Ay, şeker. Şeker, şeker, şeker.
Levye aldım kızım.
Şeker, şeker şurada. Sağda, sağ, sağ, sağda.
Oha, bir sürü şeker mi var burada bak. Dur babam, bunu da alayım da, bunu demiyor musun işte?
Şeker. Aha, bunu diyorum işte.
2 tane şeker topladık şimdiye kadar.
Evet.
Başka nerede var?
Vallahi ben göremiyorum şimdi. Sadece şeyi gördüm.
Buralarda gizli bir şey olabilir mi? Bakayım bir.
Yok, bilmiyorum ya.
Başka kalmadı herhalde.
Evet.
Mavi anahtarımız var.
Çıkalım.
Şimdi diğer renkleri bulacağız.
Evet.
Diğer renkler nerede acaba?
Evet.
Nisa sen biliyor musun bunları?
Diğer hem düşüneyim. Bilmiyorum.
Ay ay.
Yavaş.
Niye acele ettik ki?
Yavaş gidiyorsun ya. Hızlı git. Yavaş.
<laughs> Yavaş diyorsun, hızlı diyorsun. Bak şimdiye kadar 2 tane şeker bulabilmişim Nisa.
Hızlı git.
Diğer şekerler nerede? Gizli kapıyı açmak için 7 ayı bul diyor.
Bilmiyorum.
Aa.
Ay.
Bizim kaç tane? Aa.
Bizim bir tane. Aha.
Ayak sesleri duyuyorum ha. Bebek buralarda bir yerde galiba.
Ay, ışığımız fırlanmış.
O bebek herkesi parçalıyor kız.
Evet.
Allah. Ay. Bu da damızlık herhalde. <laughs>
Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Beni yakalayamayacaksın.
Gel buraya. Gel buraya.
Beni bulamayacaksın.
Gel gel.
Allah geliyor Nisa, ayva yedik. Hayır.
Gel buraya. Sizi yakalayacağım.
Hayır. Allah Allah, o kadar emek verdim, hayır. Hayır olamaz, hayır.
Arkadaşlar like atın. Her bir like bize yardım oluyor.
Evet evet, hadi bakalım arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Burada bebekler dolu.
Gel buraya.
Allah, burada da bebek var.
Gel buraya.
Eyvah, yakalanıyorum yakalanıyorum. Ha. <laughs>
Ayıcık çok önemli. Hah.
Al. 4 şeyimiz oldu.
Allah, bebek, küçük bebek arkamızda Nisa.
Allah.
Büyük dana nerede acaba?
Yemin et. Anne. Şu kırmızı yere ilerle.
Oraya doğru gideceğim ama inşallah bizi enselemezler ha.
Neyse kırmızı şeyimiz var. Ha, anahtarı al.
Oh be.
Oh, ha.
Ha buraya gelemiyor değil mi Nisa bunlar?
Yok, gelemiyorlar. Böyle ne diyor?
Oh, 6 tane oldu.
6.
Kızım bura ne kız?
Vallahi ben de bilmiyorum. Şey, ha burayı hatırladım.
Anam buraya geliyordu ama kız.
Gel gel. Hayır, hayır bilmiyorum ya. Buraya geliyor mu onu bilmiyorum. Üçgeni bulmamız gerekiyor. O doğru. Ha bulduk. Üçgeni bulduk.
Eyvah. Çok hızlı olmamız lazım.
Yok buraya gelmiyorlar ya.
Ama geçen sanki beni burada yakalamıştı. Üçgeni de buldum. Şimdi yuvarlağı bulacağız.
Yuvarlak.
Orada altın var. Altınları boş ver.
Evet. Altı değil onlar. Kuruş.
Aa, hapishaneden adamları mı kurtaracağız yoksa?
Hayır.
Bunları bak hapsettiler. Biz de bunları kurtaracağız galiba Nisa.
Kurtarmayı dene. Kurtarabiliyorsan kurtar. Benim umurumda bile değil.
Ne bileyim kızım, ben bilmiyorum ki, sen biliyorsun işte. Sen bana anlatacaksın.
Kurtarmayacaksın onları.
Ha, tamam.
Onların hapiste kalma görevi var.
Peki burayı tamamladık şimdi. Ne oldu şimdi peki?
Evet.
Ne yapacak?
Onu ben de bilmiyorum. Onu bilmiyorum işte.
Aa, kapılar açıldı işte.
Aa evet. Kapı açıldı.
Yukarıda kapı açıldı kızım. Oraya gideceğiz.
Evet. Suçlu mu kurtardık biz?
Yok yok, bir kapı açıldı.
Yok.
Oradan içeriye gireceğiz, bakalım ne çıkacak karşımıza.
Ay şeker, şeker. Anahtar. Bu neymiş?
Aa, iksir de var. Kız bunlar ne?
Evet. Harbiden bu ne? Efsane değil de değişik değişik şeyler buluyorum.
Allah Allah. Dur bakayım. Çok iyi ya. Aa.
Evet. Biraz daha dayan.
Eyvah.
Dayan.
Hadi o zaman bakalım.
Arkadaşlar çok zor. Ay burada iki tane şey var ha. İki tane bir şey gösteriyor.
Allah, arkamdaki sıpa ne?
Allah.
Aklımı aldı be.
Ay oyuncuymuş ya. Bizi patlattı.
Vallahi aklımı aldı.
Burası neresi? Burası aynı yer değil mi?
Aa, yeşil kapıdan girmedik değil mi?
Hayır. Yok.
<laughs> Bence oha.
Aa bu ne? Buradaki şeyleri al bence.
Oha, çok iyi.
Türkiye.
Bari bebekle ayıcık mayıcık verse bir de be.
Evet ya.
Yanında oyuncak ayıyla şeker. Şeker yok mu şeker?
Şey bir şeyler burada var gibi bir göremedim. Burada hiçbir şey yok. Bizi kandırıyorlar. Ellerimi öldü.
Sadece balyozu aldı. Şunu aldık Nisa.
Evet. Sadece bu var. Bu ne işe yarıyor ki?
Vallahi deneyeceğiz, biraz sonra kullanırız.
Çok yavaş gidiyorsun.
Evet.
Kırmızı.
Aha! Kırmızı şekerler var, gördün mü?
Biz buradan geçtik.
Bak iksirler var.
Aa doğru.
Oha, çok iyi.
Çok güzel.
Başka ne var?
Bakayım ayıcık varsa alalım.
Ah be, bir tane de ayıcık ver kardeş ya, değil mi?
Evet ya. Hiç ayıcık vermiyorsun. Niye? Bu haksızlık.
Evet valla o.
Şeker veriyorsun da niye ayıcık vermiyorsun kardeşim?
<laughs> Oyun bize haksızlık yapıyor arkadaş ya.
Evet. Diğerlerine veriyor, bize vermiyor.
Evet, ne güzel oyunu da bitirecektik he.
Evet.
Eğer verseydi ayıcıkları.
Sadece 5 tane bulamadık ya.
Ana patladı.
Yavaş gidiyoruz. Hızlı git. Hızlı hızlı.
Maviye bir daha girelim mi? Bakalım belki bir şeyler, yeni bir şeyler gelmiş mi?
Hayır. Baba oyuna bir şeyler gelmiyor ki zaten.
<laughs> Tamam, öylesine kontrol ettim.
<laughs>
O zaman run. Yani koş.
Gidiyoruz.
Run, run.
Run koş demek değil, run koş demek.
Run, evet. Nisa'cığım şimdi bir çark çevirelim o zaman ya. Biz burada boş boşuna böyle dolanmayalım.
Evet.
Çevirebiliyoruz mu?
Evet. Belki koşma hızı varsa bize gelsin ya.
Hoppa.
Koşma.
Hadi bize koşma ver.
Ha, koşma.
Aha.
Şükür, şükür.
Oo, 9'da mı?
Evet.
Oley, koşma aldık ve içiyoruz arkadaşlar.
İç. Yay! Arkadaşlar çok hızlıyız.
Koşma hızını nasıl ayarlıyoruz? Nasıl yükseltiyoruz peki?
Vallahi bu koşma değil mi? Bu enerji mi? Allah!
Oo, koşma hızı Nisa bu.
Nasıl? Oley!
Yine hızlı koşuyoruz ama jet gibi hızlı koşamıyoruz.
Evet.
Peş bir şey içersen galiba şey yapıyor.
Öyle öyle. Yani hızlı.
9-5-3 mü?
9 5 3 9 5 3. Ha, orası siliyor baba. 9 5 3. Şey, hayır.
O zaman şöyle bir gidelim bir dakika. Bak orada duvarda bir şey gösteriyor bize.
Evet, bebek var burada ama.
Onu bir alalım. <laughs> Şu bebeği buradan atlatırız.
Arkadaşlar şeyi tamamlamamız lazım. Her şeyi tamamlayalım.
Evet, şimdi her şeyi tamamlayacağız.
Ha.
Aa, buranın anahtarını almamız lazım.
Evet, beyaz.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Buluruz biz.
Bu arada bu içtiğimiz şeyin 550 saniye şeyi varmış Nisa.
Ay.
Yani kolay kolay bitmeyecek kızım.
Oley. Çünkü bu zaten bu süre çok.
Evet evet, çok çok epey bir çok hem de.
Ama bitmiyor.
Bak orada bir şey gösteriyor bize.
Aa, bir tane yoksa beyaz anahtar mı demek?
Aa, bakalım belki beyaz anahtarı bulur. Aa, bir şey diyeceğim.
Aa, yeşil bir şey açmışız.
Burası tamam. Bak şimdi Allah, bebe geliyor, bebe geliyor, bebe geliyor.
Evet, tamam. Bebe gelme. Gelme.
Arkadaşlar abone olun.
Şuradan uzayalım. Ya çocuğum, çocuğum, bebeği niye peşinize takıyorsunuz ya?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atın bence.
Hadi bakalım bir like atalım.
O yardım olsun. O bir yardım.
Yardırmaca gördürme. Evet, bize bir help gönderin.
Evet.
Yardım çığlığı. Help, help, help.
Help, help. Help me, help me.
<laughs> Help me, help me, help me. Aa, buradan aşağı indik Nisa, hatırlıyor musun?
Aa evet. Aynen hatırlıyorum ya.
Buradan inmeden önce bir dakika. Ben bir şurada beyaz bir şey var.
Beyaz bir şeyler var orada.
Ona doğru gideceğim.
Evet. O kapı beyaz kapı.
Oo.
Daha demin gittiğimiz beyaz kapı.
Tamam, oraya doğru gidelim babam.
O beyaz kapı. Arkadaşlar o beyaz kapı.
O duvardaki bir dakika ama bir şeyi yapacağız ya. O elektrik şeyinin açılmasını sağlayacağız ve beyaz anahtarı bulmamız lazım diyor Nisa, değil mi?
Bak beyaz kapı. Bak şuradaki beyaz ışığı takip et.
Ama bir şey diyeceğim. Dayı oraya gittim, orada buraya gönderdi beni.
Yo oraya gitmedim.
Happy happy happy.
Dur ya oraya git.
Ne böyle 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 böyle. Happy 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 happy. Eyvah, bebek geliyor bebeş.
Buraya. Evet.
Gerçi biz çok hızlıyız ya. Bir an önce bu gücümüz bitmeden Nisa.
Evet ya bizi yakalayamaz. O bizi arkamızda da büyük geliyordu. Bu ne?
Aa, tamam.
Beyaz anahtar.
Kapılar açıldı.
Oo, paralar bize gelsin.
<laughs> Beyaz anahtarı da bulduk. Nisa, şimdi o beyaz kapıya gidebiliriz.
Evet. Evet.
Bunları diye vermiyor bacım. Ver bakayım, ver bakayım.
Çok yüksekte.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde koşabiliriz.
Beyaz kapıya koşalım.
Run run run.
No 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 no. Motor sürer gibi.
Aa, bebek de orada, gördün mü? Bak bebeği de gördüm orada bak.
Evet gördük.
Buradan şurada ileride gördüm ha.
O çok şey gidiyor.
Evet, çok hızlı koşuyordu.
Çok gidiyor.
Evet evet.
Evet. Ama biz daha fazla koşuyoruz. Değil mi?
Evet.
Bizi yakalayamaz onlar.
<laughs> Aa, aa.
Onlar çok canımız bitti.
Yeniden doğuş ver ne olur.
Ha böyle.
Son canımız.
Teşekkürler. Neyse.
Şey diyeceğim, bu yolun ortasında böyle bir ışıklı bir yer vardı Nisa. Oraya gidelim, şu şekerleri bir takalım oraya.
Evet. Ha burada.
Ne diyorsun? Ha, bura mıydı?
Burada. Aha. Ama 5 yok ki orada. 14 tane var. 14 tane var. Bak olmuyor.
Bir tanesi eksik diyor.
15.'yi bulmak gerekiyor. 15.'yi bulmak gerekiyor. Bulamazsak biz ne yapacağız? Ara ara bulamıyoruz ya. Ara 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 ara.
Bulacağız, bulacağız.
Canım sıkılıyor.
Sen dur şimdi, sen dur bak bakayım. Buraya girmiştik.
Buraya sıkıştırdık birazcık.
Burada yok.
Ay bebek burada ama.
O şeker gizli bölmelerde bir yerde değil ya. Buralarda bir yerde.
Bence de.
Onu da bulduk mu tamamdır.
Evet. Ama işte şey oluyor.
Buralarda yok değil mi?
Yok. Burada yok. Hepsi süpürdük.
İnşallah bulabiliriz ya. Bir bulamadık gitti.
Ya şu fener saçmalık biliyor musun? Fenerin ışığı sürekli açık olsa çok iyi olacak.
Harbiden ya. Evet. İşimizi daha da kolaylaştırır.
Evet. Bu gizli kapılar vardı ya bak mesela onları da bulamadık.
Hı hı.
Bu anahtar taktığımız yerler. Onları bulsak belki onun içine tekrar bakalım.
Evet.
Belki orada bir yerde unuttuk biz.
Olabilir. <laughs> İlk göremeydi. Arkadaşlar şekeri görebildiyseniz abone olup like atıp yorumlarımıza yazın.
Evet ya şu şekerin şeyinin yerini gösterin artık.
2 saattir.
Aa buldum Nisa'cığım.
Ha şükür.
Oh be.
Şükür ya. Hepimiz bak ayıcığımız 7'de 7. Şekerimiz 5'te 5. Ve biz gidiyoruz.
Hoppa portal.
Kırmızı, yeşil, mavi.
Oo. Bunu da yaptıktan sonra tekrar buraya mı basıyorduk?
Evet.
Oha ne oldu?
Ve oyun bitti.
Aa. Yok kız bitmedi.
Bitti bitti.
<laughs> Hayır. Ya. Aha savaş zamanı.
Savaşacağız. Bunları bir öldürebilseydik. Bunlar bir ölseydi biz de bir rahatlasaydık.
Ah be. Ya böyle bir atom bombası falan yok mu ortaya atıp da hepsini birden yok etsek?
<laughs> Harbiden. Aynı anda koşuyorlar ya bunlar bizden daha... Lan bizim koşmamız bitmiş. Bizim koşmamız vardı.
Aa evet bizim koşumuz bitmiş Nisa.
Ne çabuk bitti ya.
Dur. Dur bakalım teker teker gelin lan.
Gel buraya. Allah. Aa bu yeni bir yöntem mi? Çok şey bu.
Bak burada bug'a giriyorlar.
Allah cezanı. Allah.
Ha burada bug'a sıkışıyorlar.